Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde artık güvenirlik belirleme yollarından bahsedeceğiz. Ölçme araçlarının güvenirliklerini belirlemenin bir takım yolları var. Bunların hepsinden bahsedeceğiz. Normalde siz atandığınızda öğretmen olarak bir ölçme aracının güvenilirliğini belirlemek gibi bir misyonunuz, yani göreviniz olmayacak. Ama size arada bir soruyorlar. Genelde ölçme araçlarının güvenilirliklerini belirleme konusunda uzmanlar çalışma yapar. Öğretmenlerin de uzmanların yaptığı işten haberdar olmasını istedikleri için yüzeysel de olsa bu kısımdan soru geliyor. Arada bir soru geliyor. Normal şartlar altında gerçekten zorlayıcı bir kısım olarak görülür. Çünkü burada test mühendisliği anlatıyoruz. O halde bu testlerin ne olduğunu bir anlatayım. Testleri bilelim ki güvenlik belirleme yollarını ondan sonra anlatabileyim. Testlerimiz, yani ölçme araçları dediğimiz testlerimiz şöyle ikiye ayrılıyor. Bir, psikolojik testler. Bunlar doğuştan gelen özelliklerimizi ölçen testlerdir. Doğuştan gelen özelliklerimiz nelerdir? Zeka, yetenek, tutum, ilgi, kişilik, başka ne var? Agresiflik, ertelemecilik, cimrilik. Bunları ölçen testler hep psikolojik testlerdir. Yani psikolojik özellikleri ölçen testler psikolojik testlerdir. Diğerleri de başarı testi olarak geçer. Başarı testi doğuştan gelen özellikler değil, sonradan öğrendiklerimizi ölçer. Bir eğitim programındaki kazanımların ne kadarını öğrendiğimizi ölçen testlere başarı testleri denir. Örneğin vize sınavı, final sınavı buna örnektir. Demek ki psikolojik testler doğuştan gelen özelliklerimizi ölçen testler, başarı testi bir eğitim programındaki kazanımları ne kadar kazandık onu ölçüyor. Yani psikolojik test doğuştan gelen özellikleri ölçen testler iken başarı testi sonradan öğrendiklerimizi ölçüyor. Şimdi güvenlik belirleme yollarına başlayalım. Güvenlik belirleme yollarından birincisi test tekrar test yöntemidir. Bu yöntemde bir tane test hazırlarız. Bir grup öğrenciye test uygularız. Aradan zaman geçer, tekrar uygularız. Yani aradan geçen zaman 10-15 gün duruma göre değişir. Zamanın ayarını anlatacağım. Fakat burada bir testi bir gruba iki farklı zamanda uyguluyoruz. Birinci uygulamadan alınan puanlarla ikinci uygulamadan alınan puanlar arası korelasyon katsayısını hesaplıyoruz. Bu korelasyon katsayısı 1'e yakın çıkarsa bu testin iki farklı zamanda uygulanmasında bireylerin sıralaması değişmemiş oluyor. Eğer sıfıra yakın çıkarsa da sıralama değişmiş oluyor. 1'e yakın çıkması güvenilirliğin yüksek olması demek, sıfıra yakın çıkması düşük olması demektir. O halde burada bir örnek üzerinde anlatayım.
4 işlem becerisini ölçen 10 maddelik bir matematik testi 30 ilkokul öğrencisinden oluşan bir gruba 10 gün arayla uygulanmış. Her iki uygulamadan elde edilen puanlar arası korelasyon 0,90 bulunmuş. Yani şu birinci uygulama, bu ikinci uygulama. Birinci ve ikinci uygulama arasındaki korelasyon 0,90 çıkmış. Bu testin güvenirliği anlamına gelir. Güvenirlik bu durumda nasıldır? Güvenirlik yüksektir. Yani testi gruba uyguladık, 10 gün sonra bir daha uyguladık. Aynı testi aynı gruba iki kez uyguladık. İki uygulamadan gelen buradan puanlar geldi, buradan da puanlar geldi. Her öğrencinin hem buradan hem buradan puanı geldi. Dolayısıyla her iki taraftan gelen puanlar arası korelasyon 0,90 çıktığına göre testin güvenirliği yüksek diyoruz. Hangi anlamda güvenirlik diye sorarsanız kararlılık anlamında. Neden? Ölçme aracı farklı zamanlarda uygulanıyor. Aradan zaman geçmesine rağmen tutarlı sonuç veriyor. Bu kararlılıktır. Kararlılık neydi? Ölçme aracının farklı zamanlarda uygulanması sonucunda aradan zaman geçmesine rağmen tutarlı sonuçlar vermesiydi. Kararlılık buydu. Kararlılık için aradan zaman geçecek. Eğer 10 gün değil bir gün geçseydi bu kararlılık değil sadece tutarlılık olurdu. O zaman her kararlılık tutarlılıktır ama her tutarlılık kararlılık değildir. Bunu bilmekte fayda var. Bu yöntemle ilgili 4 tane madde bileceğiz. Birinci madde, kaç test kullanıldı? Bir test kullanıldı. İkinci madde, hangi anlamda güvenirlik? Kararlılık anlamında. Üçüncü madde, bu ölçme işleminde yani bu testin güvenini belirleme sürecinde sürece karışan hata kaynaklarından en öne çıkanı nedir? Sorusuna yanıt hata kaynağı. Ölçülen özelliğin zaman içinde değişmesi. Nasıl değişecek? Unutmalar olabilir veya yeni öğrenmeler olabilir. Eğer unutma veya yeni öğrenme olursa buradan alınan puanlarla buradan alınan puanlar çok farklılık gösterecek ve güvenlik düşecektir. Demek ki ölçülen özellik ne kadar çabuk değişiyorsa güvenlik o kadar düşer. Ne kadar çabuk değişmiyorsa güvenlik o kadar yüksek çıkar. Bu noktada şunu söyleyebilirim. Az önce psikolojik özelliklerden bahsettim. Psikolojik testler doğuştan gelen özellikleri ölçen testlerdi. Psikolojik testler ölçülen özellik bakımından zaman içerisinde mesela zeka, yetenek, tutum, ilgi, kişilik olarak baktığımızda duygusal özellikler daha geç değişir. Bilişsel özellikler daha çabuk değişir. Bu noktada duygusal alan testlerinde, tutum ölçeğinde, kişilik envanterinde zaman içinde hata karışma oranı daha az.
Şöyle söyleyebilirim, zeka, yetenek dediğimizde biraz daha fazla. Başarı dediğimizde daha fazla hata karışıyor. Çünkü biz final sınavına hazırlanırız, 3 gün sonra unuturuz. Başarı sonradan kazanılan bir nitelik olduğu için çabuk değişir. O zaman demek ki psikolojik özellikler daha kararlı, başarı daha kararsız. Psikolojik özelliklerden de duygusal olanlar daha kararlı. Duygusal özelliklerde daha az hata karışırken bilişsel özelliklerde daha fazla hata karışıyor. Hatta başarı özelliğinde daha fazla hata karışıyor diyebiliriz. O zaman hata kaynağı için ne diyeceğiz? Unutmalar veya yeni öğrenmeler. Evet, burada bunları öğrendik. Burada şunu da ifade etmek istiyorum. Bu yöntem daha çok hangi testlerde daha verimlidir diye soracak olursanız psikolojik testlerde verimlidir. Kullanım alanı daha çok neymiş? Psikolojik testler. Zeka, yetenek, tutum, ilgi, kişilik testleri gibi. Yani doğuştan gelen özellikleri ölçen testlerde test tekrar test yöntemini kullanmak daha verimli. Başarı testinde bu verim çabuk düşüyor. Neden? Süreyi kısaltıyoruz, bazı öğrenciler hatırlıyor. Süreyi uzatıyoruz, unutma oluyor. Ayar çekmek çok zor oluyor. O halde bu süreyi neye göre ayarlamalıyız? Onu da söyleyeyim. Öncelikle biz bu hatayı azaltmamız gerekir. Hata, unutma, yeni öğrenmeler. Bu hatayı azaltmak için iki uygulama arası geçen sürede öğrenciye bir şey öğretmeyeceğiz. Tabii ki bu okulda öğretmenlerin yapacağı bir çalışma değildir. Yaz aylarında uzmanlar çalışır. Eğitim öğretim sürecinde test tekrar test yöntemini kullanmak doğru olmayacaktır. Mutlaka öğrenci öğrenir ve hata karışır. O yüzden iki uygulama arası yeni öğrenme olmayacak. Bu nedenle yaz aylarında uzmanlar çalışırlar ve öğrencilere şunu derler. İki uygulama arası bir şey çalışıp öğrenmeyin, not vermiyoruz. Testin güvenirliğini çalışıyoruz diyecekler. Artı bu süreyi ayarlamak çok önemli. Süre 10 gün yerine bir gün olsa öğrenci hatırlayıp aynısını buraya kopya çeker. Dolayısıyla birinci uygulama ikinciyi etkiler. Süre hatırlamayacak kadar uzun olacak. Diğer yandan 10 gün yerine 3 hafta 5 hafta versek bu sefer unutma olur. O zaman da güvenlik yine düşer. Süre unutmayacak kadar da kısa olmalı. Bakın süre kısa olursa bu korelasyon yüksek çıkacaktır ama sahte olur. Amaca hizmet etmez. Süre hatırlamayacak kadar uzun. Yani birinci uygulamayı hatırlamayacak kadar uzun. Öte yandan unutmayacak kadar, bilgiyi unutmayacak kadar da kısa olacak. O zaman bu süreyi nasıl ayarlıyoruz? Duyusal özellikte ayrı, bilişsel özellikte ayrı. Mesela tutum, ilgi, kişilik gibi özelliklerde süre daha fazla olur. Çabuk değişmiyor. Ama zeka, yetenek gibi özelliklerde süre daha kısa. Başarıda daha da kısaldığı için verim düşüyor. O zaman bu süre 10 gün demişiz ama böyle bir ezber bilgi yok. Süre ölçülen özelliğe göre değişiyor. Duyusalda fazla mı?
Fazla. Bilişselde az mı? Az. Çünkü duyusal çabuk değişmiyor, süreyi uzatırız. Bilişsel özellikle süreyi kısaltırız. Demek ki duyusal alan testlerinde süre daha fazla, bilişsel alan testlerinde süre daha kısa olacak şekilde ayarlarız. Süre ölçülen özelliğe göre değişiyor. Bilişsel mi, duyusal mı oluşuna göre. Yaşa göre de değişir. Mesela liselilere ilgi envanteri uygulayalım, bir de üniversitelilere. Liselilerin ilgisi çabuk değiştiği için süreyi kısaltmak lazım. Üniversitelerde de süreyi uzatmak lazım. Neticede bu süre hem ölçülen özelliğin bilişsel mi, duyusal mı olmasına göre değişiyor, hem de yaşa göre değişiyor. Buna da dikkate alacağız. Evet, o halde test tekrar test yönteminde tekrar hatırlatıyorum. Şu 4 maddeyi bilmeniz yeterli olacak. Kaç test kullanılıyor? Bir test kullanılıyor. Aynı test aynı gruba iki kez uygulanıyor. Hangi anlamda güvenilirlik elde ediyoruz? Kararlılık. Neden? Ölçme aracı farklı zamanlarda uygulanıyor. Aradan zaman geçmesine rağmen benzer sonuç vermesi kararlılığın yüksek olduğunu söylüyoruz. Hata kaynağı unutmalar veya yeni öğrenmeler. İki uygulama arası unutma ya da yeni öğrenme olursa güvenlik düşecektir. Hata karışıyor. Unutma ve yeni öğrenmeden kaynaklı olarak tutarlılığı bozuyor. Öte yandan hangi testlerde uygulanması en uygun? Psikolojik testlerde diyoruz. Test tekrar test yönteminde 4 maddeyi bildik mi yeterli oluyor. Arkadaşlar test tekrar test yöntemi budur. Burada şuna dikkat edin. Bu korelasyon 0.90 çıktı ya. Tesadüf hata miktarı azdır diyebilirsiniz. Ama %10 hata vardır diyemezsiniz. Öyle bir ilişki yok. 0.90 yüksek bir güvenliktir. Tesadüf hatanın az olmasını bekliyoruz ama %10 diyemiyoruz. Böyle bir ilişki yok. O ezbere kapılmayalım. Evet. Test tekrar test yöntemi buydu. Bir sonraki yönteme geçiyorum. Bir sonraki yöntemin adı paralel testler yöntemi ya da eşdeğer testler ya da eşdeğer formlar yöntemi. Bu yönteme neden başvurulmuş? Sebebi şu. Test tekrar test yöntemi başarı testlerinde verimsizdi. Çünkü başarı zaman içinde çabuk değişiyordu. Çabuk unutuluyordu. Bu nedenle testte aradaki zamanı uzattığımızda unutma oluyor. Kısaltsak da hatırlama oluyor. Bu nedenle test tekrar test yöntemi başarı testlerinde verimsiz. İşte bu yöntem, paralel testler yöntemi evvela başarı testleri için geliştirilmiş. Psikolojik testlerde de oluyor. Yani bu yöntemi psikolojik testlerde de kullanabiliyoruz ama asıl hazırlanmasının amacı, bu yöntemi geliştirmenin amacı daha çok neymiş? Başarı testleri. Çünkü burada iki test kullanılıyor. Az önce aynı test aynı gruba iki kez uygulandı. Burada kaç test hazırlanıyor? İki test. Matematik testi ve matematik testinin paralel formu. Bakın 4 işlem becerisini ölçen sorular. Burada da 4 işlem becerisini ölçen sorular. Ama sorular aynı değil. Buradaki sorular, buradaki sorular aynı sorular değil. Ama kapsam olarak aynı. Bu iki testin kapsamları nasıl olacak? Aynı.
Güçlük düzeyleri nasıl olacak? Aynı. Yani bu orta güçte, bu da orta güçlük olacak. Soru sayısı her ikisinde aynı olacak. Soru sayısı her ikisinde aynı olacak. Soru türü de aynı. Açık uçluysa açık uçlu, çoktan seçmeli ise çoktan seçmeli. Demek ki paralel testler yönteminde bir değil iki test hazırlıyoruz. Fakat bu testlerin kapsamları, güçlük düzeyleri, soru sayısı, soru türü aynı olacak. Testin birini gruba uyguluyoruz. Sadece yarım saat, bir saat dinlendiriyoruz. Yani bir dinlenme molası veriyoruz. Daha sonra diğer testi uyguluyoruz. Her iki testten gelen puanlar arası korelasyon katsayısı her bir testin güvenirliğini veriyor. Arada geçen zaman yarım saat, bir saat olduğu için unutma veya yeni öğrenme olmuyor. İşte bu nedenle başarı testleri için çok verimli bir yöntemdir. Paralel testler yöntemi. Psikolojik testlerde zaten oluyor. Bakalım şimdi. Burada 4 işlem becerisini ölçen 10 maddelik matematik testi ve bunun paralel formunu 30 ilkokul öğrencisine biri sabahleyin, biri öğleden sonra olmak üzere iki oturumda uygulanmış. Her iki testten elde edilen puanlar arası korelasyon 0.94 çıkmış. Yani biri A formu, diğeri B formu olsun. Şöyle ifade edeyim. A formu, diğeri de B formu. Her ikisi puanlar arasında korelasyon 0.84, pardon 0.94 çıkmış. Şöyle düzeltelim. 94 çıkmış. Evet. Yani bu formu öğrencilere uyguladık, puanlar geldi. Bu formu öğrencilere uyguladık, puanlar geldi. A formunun, bu A formu da B formu olsun. A ve paralel olan A formuna paralel olan B formunun öğrencilere uygulanması sonucunda her iki formdan puanlar gelecek. Puanlar arası korelasyon katsayısı 0.94 çıkmış. Güvenirlik nasıl diye sorarsanız güvenirlik yüksek diyoruz. Hangi anlamda güvenlik diye sorarsanız burada tutarlık diyoruz. Neden kararlılık demedik? Çünkü araya zaman koymadık. Yakın zamanda peş peşe uyguladık. Yani sabah ve öğleden sonra. Eğer araya zaman koysaydık bu korelasyon aynı zamanda kararlılık olurdu. Her kararlılık tutarlılık ama her tutarlılık kararlılık değil. Biz burada neden zaman koymadık? Bir başarı testinde zaman koymak doğru değildir. Başarı çabuk değişir. Ama psikolojik testlerde araya zaman koyabilirsiniz 10-15 gün. O zaman hangi anlamda güvenlik elde edersiniz? Kararlılık. Ama biz bu yöntemi evvela başarı testleri için kullanacağımız için burada şu an tutarlılık çalıştık. Ha, kararlılık çalışabilirsiniz, onu söyleyeyim. Araya zaman koyarsanız kararlılık olur. Öncelikle şunları bilmekte fayda var. Anahtar kelimeler. Kaç test kullanıldık? Burada kaç test kullandık? 2 test. 2 paralel test. Hangi anlamda güvenirlik diye sorarsanız tutarlılık anlamında güvenirlik. Nedir burada tutarlılık? Tutarlılık ne anlama geliyor? Tutarlılık şu anlama geliyor.
4 işlemi ölçüyor A formumuz ve paralel B formu da 4 işlemi ölçüyor. Her iki test aynı kazanımları ölçüyorsa biz buna tutarlılık diyoruz. Demek ki burada bahsedilen tutarlılığın anlamı her iki testin aynı kapsamı, aynı içeriği, aynı kazanımları, yani aynı özelliği ölçmesidir tutarlılık. Tutarlılık her iki testin aynı kapsamı ölçmesidir. Mesela biri matematik, biri Türkçe olsaydı tutarlı olmazdı. İkisi de 4 işlemi ölçtüğü için, benzer kazanımları ölçtüğü için oldukça tutarlı oluyor. Demek ki burada hangi anlamda güvenlik elde ettik? Tutarlılık. Hata kaynağı. Buradaki hata kaynağı şu. İki tane uzman farklı kapsamı ölçen testler hazırlamış olsaydı, biri 4 işlem, diğeri üslü köklü ifadeyi ölçseydi tutarlılık düşerdi. İşte benzer kazanımları ölçen sorular daha tutarlı olacak. Yani iki uzmanın ne kadar aynı kapsamı ölçen test hazırlaması söz konusu ise kapsamdan gelen hata o kadar az olur. Burada hata kaynağı neymiş? Şöyle yazıyorum. Hata kaynağı. Kapsam örneklemi. Bu ne demek? A formu ve B formunun kapsamı aynıysa, A ve B formu benzer kazanımları ölçerse güvenilirlik yüksek çıkar. Ama farklı kazanımları ölçerse güvenilirlik düşer. O zaman hata kaynağı kapsam örneklemi, yani A ve B formunun kapsamlarının farklı olmasıdır. Mesela biri 4 işlemi ölçerken diğeri üslü köklü ifadeyi ölçüyor. Kapsam farklılaşınca hata karışır ve tutarlılık düşer. Yani güvenilirlik düşer diyoruz. Buna aynı zamanda şöyle de ifade ederler. Kapsam örneklemi veya madde örneklemi de derler. Madde. Madde ölçme ve değerlendirme alanında neye deniyor? Soruya deniyor. Unutmayın. Soru maddedir. Testteki her bir soruya biz madde diyoruz. Bakın bunların her biri bir madde. Madde örnekleminden hata karışması ne demek? Buradaki maddelerle buradaki maddeler farklı kazanımları ölçüyor. Hata karışıyor. Kapsamları farklı anlamda. Madde örneklemleri farklı, kapsamları farklı olması anlamına geliyor. Dolayısıyla madde örnekleminden kaynaklı hata miktarı yüksek çıkarsa güvenilirlik düşecektir. Madde örneklemleri ne kadar benzerse güvenilirlik o kadar artacaktır. O halde hata kaynağı kapsam diyoruz. Ve kullanım alanı hem başarı testlerinde kullanacağız, hem de nerede kullanacağız? Psikolojik testlerde kullanacağız. Demek ki paralel formlar yöntemi hem başarı testlerinde kullanılıyor hem psikolojik testler.
Özellikle şunu söyleyeyim. Başarı testinde çalışıyorsak aradaki zamanı kısa tutacağız. Yarım saat, bir saat. Ama psikolojik testlerde çalışıyorsak araya zaman koyabiliriz 1-2 hafta. Yani psikolojik testlerde paralel formlarla kararlılık çalışırız. Başarı testinde ise tutarlılık çalışırız. Evet. O halde bu yöntemle ilgili bilmemiz gereken 4 şey var. Kaç test kullanılıyor? 2 test. Hangi anlamda güvenirlik? Tutarlılık. Yakın zaman çalıştık ya. Hata kaynağı kapsam, kullanım alanı hem başarı testi hem de psikolojik testlerde kullanılacak diyoruz. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar burada bir tane korelasyon buluyoruz. Size şöyle bir soru gelir aklınıza. Hocam bu korelasyon bunun mu güvenirliği, bunun mu güvenirliği? İki testin birlikte değişiminin ölçüsü olduğu için bu korelasyon A testinin de güvenirliğidir, B'nin de. Yani bunun güvenirliği sorarsanız eğer A testinin güvenirliği 0,94'tür. B testinin güvenini sorarsanız o da 0,94'tür. Demek ki paralel formlar yönteminde elde ettiğimiz korelasyon her bir formun güvenirliğini veriyor. O zaman neden böyle bir şey oluyor diye sorguladığınızda hocam nasıl aynı olabilir? Evet, aynı değildir. Ortalama bir değerdir. İki testin ortalama bir güvenlik değeridir. Her bir testin güvenirliği olarak kabul edilir. Yani kaç soru var? 10 soru. 10 sorunun güvenirliği. Burada 10 soru var. 10 sorunun güvenirliği. Şimdi biz bu iki formu birbirine eklesek kaç soru olur? 20 soru. Dersiniz ki hocam 20 soruluk testin güvenilirliği ne olur? Soru sayısı iki katına çıkınca güvenlik 0,94'ten daha yüksek çıkacaktır. O zaman paralel formlar arası korelasyon her bir formun güvenirliğini veriyor. Formları birleştirsek de güvenilirlik o değerden daha yüksek çıkacak. Soru sayısı iki katına çıkınca duyarlılık artacak. Ölçme sonuçlarına karışan tesadüf hata azalacak ve güvenilirlik artacak, 94'ten büyük çıkacaktır. Biz şunu bilelim. Paralel formlar arası korelasyon her bir formun güvenirliğini veriyor. Her birinin güveni 94 olarak kabul edilir. Ortalama bir değerdir. Son olarak bir daha hatırlatıyorum. Bu yöntem evvela başarı testleri için geliştirilmiş ama psikoloji testlerde de iş yapar. Yani psikoloji testlerinin güvenilirliğini belirlemede de kullanılabilir. Ve bu yöntemde kaç test kullanıyoruz? 2. Paralel formlarda bir taneydi. Hangi anlamda güvenlik? Zaman geçmediği için tutarlılık. Paralel formda ne çalıştık? Kararlılık. Hata kaynağı formların kapsamlarının farklı olması, madde örneklemlerinin farklı olması ve kullanım alanı başarı testlerinde de olur, psikoloji testlerde de olur diyoruz. Bu yöntemin adı da paralel testler yöntemidir. Demek ki bir yöntem geliştiriyorsa önceki yöntemin bir eksiği var ki geliştiriliyor. Test tekrardan sonra bu niye geliştirilmiş? Test tekrar test yönteminde araya zaman koyduğumuz için başarı testlerde verimi düşüyor. Dolayısıyla test tekrar test yöntemi başarı testlerinde elverişli olmuyor. Başarı testi için paralel testler yöntemi geliştirilmiş. Evvela başarı testi için. Psikolojik testlerde de zaten görevini yerine getiriyor. Bir sonraki yöntemimiz Test yarılama yöntemidir. Şimdi bu yöntemden şöyle bir girişten bahsedeceğim. Bu yöntem neden geliştirilmiş sebebini söyleyeyim. Test tekrar test yöntemi uygulama yönünden kullanışsız. Neden? Birinci uygulamayı yapıyorsun, 2 hafta sonra öğrencileri bir daha çağırıyorsun, ikinci kez uyguluyorsun. Birinci uygulamaya gelen öğrencilerin tamamı ikinciye gelmiyor. Öğrencileri bir araya toplamak zor. O zaman test tekrar test yöntemi şu yönden kullanışsız, uygulama yönünden kullanışsız. Yani iki oturum olduğu için öğrencileri bir araya toplamak zor iş. Birincide gelenlerin hepsi ikincide gelmiyor. Paralel testler yöntemi hangi yönden kullanışsız? Hazırlama yönden. İki ayrı uzman aynı kapsamı ölçen test geliştirmesi zor iş. Yani Ahmet öğretmen ve Mehmet öğretmen aynı kapsamı ölçecek şekilde test hazırlaması zor iş. Paralel formlar yöntemi de hazırlama yönünden kullanışsız. Bakın test tekrar test yöntemi uygulama yönünden kullanışsız. Paralel formlar yöntemi hazırlama yönünden kullanışsız. İşte bu yöntem o önceki yöntemlerin bu açığını kapatıyor. Neden? O yöntemler biri uygulama, biri hazırlama yönünden kullanışsız. Bu onlara göre kullanışlı. Çünkü tek hazırlamalık, tek uygulamalık. Burada tek bir test hazırlıyoruz, gruba bir kez uyguluyoruz ve güvenlik belirliyoruz. Bu güvenlik belirleme sürecini sonraki videoda arkadaşlar sizlere anlatacağım. Bu videoda bu kadardı. Sonraki videoda test yarılama yönteminin detayıyla, ayrıntısıyla anlatacağım. Beni izlemeye devam edin. Sonraki videoda görüşürüz.